Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? yirmi üçüncü dersteyiz. Yani geometrik cisimlerdeyiz. Şimdi size on tane yeni nesil soru peşinden bir on soru daha gelecek. Güzelce yeni nesil sorularımızı çözeceğiz ve bu sorular üzerinden de geometrik cisimleri güzelce bir tekrar edeceğiz gençler. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum. Sorularımızı halledelim ve kaldıralım, bir kenara koyalım. Lakin kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz gençler. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin, halledelim bakalım. Evet arkadaşlarım, ilk sorumuz geldi ve bir koni sorusu. Diyor ki Kuzey diyor doğum günü partisi için iki farklı dik koni şeklinde kukulet almıştır. Tamam, bir koni sorusu. Yukarıda ölçüleri verilen kukuletalar şekildeki gibi birleştirildiğinde, yani şu arkadaş gibi birleştirildiğinde A B arası en kısa uzaklık kaç santimetre olur demiş. Yani benden şu mesafeyi istiyor. Şöyle mecene çizdim hocam. Yani benden şöyle yükseklik bir, yükseklik iki diyelim. Benim bu kalemim neden bu kadar kalın olmuş? Şöyle biraz inceltelim. Benden bu iki tane yüksekliğin uzunluğunu istiyor aslında. Peki biz bunu nasıl buluyorduk? Bu koninin bu cisim yüksekliğini arkadaşlar Pisagor'dan yararlanarak buluyorduk. Bu arkadaşın yarıçapını on altı vermiş ve koninin şu ana doğrusunu da yirmi vermiş. on altı, yirmi, dördün dört katı beşin dört katı, yani burası da üçün dört katı on iki olacak. Yani şurası on iki. Bu arkadaşımızın cisim yüksekliği, yani şu arkadaşımız da buranın da yarıçapını on altı vermiş. Burası otuz dört. Bu sekizin iki katı olur. Bu da on yedinin iki katı olur. sekiz, on beş, on yedi üçgeni yani. Bu arkadaşımız da on beşin iki katı otuz olur gençler. Yani bu arkadaşın yüksekliği de otuz. Burası otuz, burası on iki. Topladım kırk iki yaptı. Cevabımı denizde işaretledim ve bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki yukarıda dik silindir ve küp şeklinde iki deponun hacimleri aynıdır diyor. Tamam. Şimdi biz silindirin hacmini nasıl buluyorduk? Daha doğrusu bu prizmaların hacimlerini nasıl buluyorduk? Taban alan çarpı yükseklikle buluyorduk. Şimdi bana bu arkadaşın yüksekliğini vermiş. Dik dairesel silindirin yarıçapını da üç metre vermiş. Yani şöyle mecene bu arkadaşın yarıçapı da üç metre pardon. Şimdi ben bunun hacmini buluyorum. Taban alanımız daire olduğu için pi r kareydi. Yüksekliğimiz de sekiz. Şimdi bunları yerine koyalım. Hacim eşittir diyorum.
Pi üç al demiş mi? Demiş. Teşekkür ediyoruz. Pi üç, yarıçapımız üç olduğu için üçün karesi çarpı sekiz. Yani üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı sekizden sekiz kere yedi elli altı, sekiz kere iki on altı, beş daha yirmi bir. iki yüz on altı metre küp oldu bunun hacmi. Bana diyor ki ikisinin hacmi aynı ve bu arkadaşımız bir küpmüş. Ben küpün bir ayrıtına A dediğimde bu arkadaşın hacmi ne oluyordu? Hacim eşittir A çarpı A çarpı A'dan A küp oluyordu gençler. O zaman bu arkadaşımız yani A küp eşittir iki yüz on altıymış. Neyin küpü iki yüz on altı oluyordu? Tabii ki de altının. Yani burada küpün bir ayrıtı altı olacak gençler. Ki bana küpün zaten bir ayrıtını soruyordu. Cevabımız Ceyhan diyorum ve bir sonraki soruma hop geçiyorum. Diyor ki yukarıdaki görselde karedik piramit şeklindeki Keops piramidinin görünümü ve ölçülerinin yaklaşık değerleri verilmiştir. Tamam, cisim yüksekliğini vermiş. Şöyle mecene indirdim ben bu arkadaşı. yüz elli iki. Taban kenarını vermiş iki yüz yirmi sekiz şu uzunluk. Tamam, bu iki yüz yirmi sekizin yarısı yüz on dört olur. Burası da yüz on dört olur gençler. Diyor ki arkeolog Mücahit Bey diyor yaptığı bir araştırmada Keops piramidinin yan yüzey alanını hesaplamak istiyor. He, şu yan yüzleri bulacağız biz. Buna göre diyor, verilenlere göre diyor Mücahit Bey'in hesaplamaları sonucu bulacağı alan kaç metrekaredir demiş. Şimdi ben bu piramidi şöyle dışarıya alıyorum arkadaşım. Şöyle bir nacizane bir piramit çizelim bakalım. Şöyle bu kenarlarını hop birleştirdim. Şimdi benim bu cisim yüksekliğim yüz elli iki. Şurası şöyle mecene yüz on dört. Niye? Tamamı iki yüz yirmi sekiz idi bir kenarının. Ben buradan neyi bulacağım? Ben buradan şu yan yüzeyinin yüksekliğini bulacağım. Nasıl? Pisagor bağıntısını kullanarak. Şimdi şu yüz elli iki ile yüz on dördü bir sadeleştirelim. Bakalım neyin katları bunlar? Burada kesinlikle bir özel üçgen var. Şimdi ikiye böldüm yetmiş altı, ikiye böldüm elli yedi. Ee, kaça bölelim? Ee, on dokuza bölünür mü bu arkadaşlar? on dokuza bölsem burası dört. on dokuza bölsem burası üç. Süper. üç, dört, beşin katlarıymış. Doğru böldüm umarım. on dokuzun üç katı, on dokuzu dört ile çarpsak Evet, doğru bulduk. O zaman bu arkadaşımız da beşin bir katı olacak. Biz önce ikiye böldük. Sonra on dokuza böldük. Yani otuz sekize bölmüş olduk. Ben beş ile otuz sekizi çarparsam beş kere sekiz kırk, beş kere üç on beş, dört daha on dokuz, yani yüz doksan olacak ahanda burası. Şimdi bizim bu yan ayrıtımızın bu taban kenarı da iki yüz yirmi sekiz idi. Ben taban çarpı yükseklik bölü ikiden bu üçgenimin alanını bulurum. Sonra dört ile çarpıp bütün yüzey, yan yüzey alanlarını bulmuş olurum. Şimdi şu arkadaşı ikiye böldüm, yüz on dört. Şu yüz on dört ile işlem hatası yapmadan yüz doksanı bir çarpalım bakalım. sıfır, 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 dokuz kere dört, otuz altı, dokuz kere bir, dokuz, üç daha on iki elde var bir, dokuz kere bir, dokuz, bir daha on. bir kere dördüm dört, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir topluyorum sıfır, altı, altı, bir, iki, yirmi bir bin altı yüz altmış oldu bir tanesi. Bu arkadaşı bir de dört ile çarpalım biz gençler. dört tane yüzeyi var bu arkadaşın. dört kere sıfır, sıfır, dört kere altı, yirmi dört, dört kere altı, yirmi dört, iki daha yirmi altı, dört kere bir, dört, iki daha altı, dört kere iki, sekiz. Yani cevabımız seksen altı bin altı yüz kırk. Aha da işlem hatası yapmamışız. Cevabımız Bursa'ymış gençler diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet gençler, dördüncü sorudayız. Tam gaz devam ediyoruz. Bu işi halledeceğiz. Diyor ki boya ustası Yiğit Bey yukarıda verilen boyama rulosu ile on altı metrekare olan bir duvarı boyuyor. on sekiz metrekare bir duvarı boyayacaktık. Şöyle bir notumuzu alalım. on sekiz metrekare. Diyor ki boyama rulosunun yarıçapı dört. Tamam, vermiş burada. Ve uzunluğu on beş. Tamam, bunu da vermiş. Bu uzunluktan kastettiği aslında bizim neyimiz oluyor? Bu silindirin yüksekliği oluyor hocam. Diyor ki boyama işlemi yapılırken boyadığı bir bölgenin üstünden bir daha geçmemektedir. Güzel. Verilen bilgiye göre boyama rulosunu en az kaç tur döndürürse duvarın tamamını boyamış olur diyor. Şimdi bizim arkadaşımız bir turda ne kadar boyama yapıyor? Yani biz bu silindir şeklindeki boya rulosunun açık halini bir alalım. Bu arkadaşımız alan sorusu sorulduğu için açık hal lazım olacak bize. Hatta sadece bu yan yüzeyi lazım olacak. Çünkü rulo sadece yan yüzeyi kadar alanı boyuyor. Şimdi bizim yüksekliğimiz on beş. Yarıçapımız da dört olduğu için ki şu uzunluğumuz unutmuyorduk gençler taban çevresine eşitti. Şu çemberin ya da dairenin çevresine eşit idi. iki çarpı üç çarpı dörtten yani iki pi r'den iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre oldu mu hocam? Oldu. Yani benim bu alanım Alan eşittir diyorum. on beş çarpı yirmi dörtten ne olur gençler? iki yüz kırk, üç yüz altmış santimetre kare oldu. Şimdi bize verdiği alan metrekare, burada ise santimetre kare. Her zaman büyük birimleri küçük birimlere dönüştürün ki virgüllerle uğraşmak zorunda kalmayın gençler. Şimdi ben bu on sekiz metrekareyi alıyorum aşağıya ve santimetre kare cinsinden yazıyorum. Bizim alan ölçülerimiz yüz kat yüz kat büyüyordu, yüz kat yüz kat küçülüyordu. Metrekareden santimetre kareye inerken arada bir desimetre karem var. Yani iki basamak zıplıyorum, dört tane sıfır koyuyorum kuyruğuna. Yani bu bir, iki, üç, dört santimetre kare oldu. Her turunda üç yüz altmış santimetre kare yer boyuyordu bu arkadaşımız. Ben bunu üç yüz altmışa bölersem sonucu bulurum. Tık tık birer sıfırlarımız gitti. yüz sekseni otuz altıya bölersem beş olur. yüz seksen otuz altının beş katıydı, unutmuyoruz. Yanına da iki tane sıfır koyduğumuzda beş yüz turda bu işi halleder bu arkadaşımız. Yani cevabımız Denizli olur gençler diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda şekil birde verilen dik dairesel silindirin içinin bir kısmı su ile doludur. Tamam. Dik dairesel silindirin içine şekilde verilen taş atıldığında silindirin içindeki suyun yüksekliği üç santimetre yukarı yükselmiştir. He, bu kadar yükseliyor. Şimdi bir dakika. O zaman şu kırmızıyla taradığım kısım bizim bu taşımızın hacmini verecek. Bana taşın hacmini soruyor zaten. O zaman ben burayı bulacağım hocam. Bizim alanımız neydi? Taban alan yani pi r kare çarpı yükseklikti. Pi bize üç al demiş mi demiş. Yarıçapımız da dört. dördün karesi. Yüksekliğimizi de üç alacağız çünkü üç santimetre yükseltmiş bu taş bu suyu. Çarpı üç diyorum. üç kere üç dokuz. dokuz çarpı on altıdan dokuz kere altı elli dört. dokuz kere bir dokuz. beş daha on dört. yüz kırk dört santimetre küp oldu. Yani cevabımız Ceyhan oldu gençler diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki Mustafa diyor yani Erdem'e dik dairesel silindir şeklinde sayı işlem çarkı hediye almıştır. Tamam. Bunları biliyorsunuzdur gençler, böyle çeviriyorsunuz. İşlemleri ve sayıların yerlerini değiştirerek farklı işlemlerin farklı sonuçlarını bulabiliyorsunuz. Diyor ki aldığı hediyeyi şekildeki dik dairesel prizma şeklindeki kutunun içine yerleştirip hmm, bu arkadaşın içine yerleştireceğiz bunu. Tamam.
Hediye paketi yapmak istiyor. Hediye paketinin dış yüzeyini renkli bir kartonla kaplayacaktır. Tamam. Silindir şeklindeki hediye üstten taşmayacak şekilde içine sığdırılabilecek en küçük kare prizma. He, diyor ki bu silindiri böyle mecene bunun tam içine yerleştir diyor. Şöyle içine yerleştireceğiz. Tamam, anlaştık. O zaman benim bu silindirimin bu çap uzunluğu bu kare prizmanın bir kenarını verecek. Ki bunun yarıçapı dört ise çapı sekiz olacak. Yani bunun bu kenarları sekiz hocam. O zaman sekiz kere sekizden altmış dört santimetre kare bu tabanı. Aha burada da bir tabanı var bu arkadaşın. sekiz çarpı sekizden bir altmış dört de buradan geldi. Şimdi yüksekliğini bulacağız ki bu arkadaşın bu yüksekliği bunun tam yüksekliğine de gelecek, taşmayacak şekilde yerleştirilecek diyor. Bunun yüksekliği de on iki ise taban kenarı da sekiz idi. O zaman bir tane yan alanım sekiz çarpı on ikiden doksan altı santimetre kare oldu. Bu yan alandan dört tane var benim elimde. O zaman dört çarpı doksan altıdan dokuz, dört kere altı yirmi dört, dört kere dokuz otuz altı, otuz sekiz, üç yüz seksen dört santimetre karede yan alanlarım. Hepsini topluyorum. üç yüz seksen dört yan alan, altmış dört burada, altmış dört burada, yüz yirmi sekizde taban alanlarım idi. dört sekiz daha on iki elde var. bir, on bir de elde. on bir, dört, beş, beş yüz on iki santimetre karelik bir kağıda ihtiyacı var. Bu arkadaşın bunun tamamını kaplayabilmesi için en az kaç santimetre kare diyor? beş yüz on iki dedik. Cevabımız Bursa diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgen prizma şeklindeki tahta blok taban köşegenleri boyunca kesilerek iki eşit parçaya ayrılıyor. Tamam. Eş parçalar şekil ikideki gibi üst üste konularak üçgen dik prizma oluşturuluyor. Tamam. Şekil birdeki dikdörtgen prizmanın yüzey alanı ile dik üçgen prizmanın yüzey alanları fark kaç santimetredir diyor. Şimdi hocam nasıl bir değişim var bunu yakalayacağız. Hepsini tek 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 bulmaya gerek yok. bir. Şimdi bizim bu arkadaşımız burada duruyor. Aynı şekilde bu arkadaşımızın bu alt kısmı da burada duruyor. Sıkıntı var mı hocam? Yok. Bunun şu yan yüzeyine burası denk geliyor. Bu arkadaşımız işte ters çevirip koydu, buraya denk geliyor. Bunun arkasındaki yüzey bunun arkasına, şu yan taraftaki şu kenarını çizdiğimde bunun şu görünmeyen arka taraftaki kısmına denk geldi. Yani yan yüzeylerde bir sıkıntı yok. Ama şu arkadaşlar yeni oluşmuşlar. Buna dikkat ediyorum. Ayrıca bu arkadaşın şuradaki ve alttaki iki tane taban alanı da yok olup gitti. Yani iki tane bu arkadaş çıktı ortaya.
İki tane buradan da arkadaş eksilmiş oldu. Şimdi aradaki farkı bulacağız. Şimdi hocam bu arkadaşın yüksekliği beş, yani burası beş. Şimdi burası kırk sekiz, burası on dört. Benim şurayı bulmam lazım. Burada bir dik üçgenim var benim. Bu yedinin iki katı, bu yirmi dördün iki katı. Dolayısıyla bu da yirmi beşin iki katı olacak. Yani elli olur hocam. Yani beş çarpı elliden şu arkadaşım iki yüz elli, şu arkadaşım da iki yüz elli olacak. Bunlar fazlalık ortaya çıkanlar. Peki benim şu arkadaşım yani on dört çarpı kırk sekiz, şöyle on dört çarpı kırk sekiz bölü iki dedim. ikiye böldüm yedi, yedi kere sekiz elli altı, yedi kere dört yirmi sekiz, beş daha otuz üç. üç yüz otuz altı buradan, üç yüz otuz altı buradan kayboldu. Bunlar ortaya çıktı. üç yüz otuz altı ile üç yüz otuz altıyı topluyorum. on ikinin ikisi elde var bir, altı bir daha yedi, altı yüz yetmiş iki. altı yüz yetmiş ikiden iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz arkadaşımı çıkartıyorum ve yüz yetmiş iki buluyorum yüzey alanları farkını. Şıklarda yok. Şıkları değiştirdim gençler. Şıklar güncellendi. Sayılardan dolayı cevabımız yüz yetmiş iki oluyor gençler diyorum. Ee, hangi şıkta olduğunu hatırlayamıyorum şu an. Cevabımız yüz yetmiş iki. Bir sonraki soruya geçiyorum gençler. Diyor ki yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen levha B C kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürüldüğünde oluşan silindirin hacmi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz B C kenarı etrafında döndürüyorsak şöyle bir silindir ortaya çıkacak. Bakın şöyle bir silindir. Bu döndürme sorularında hangi kenardan döndürüyorsa onun etrafını dolanacak bu arkadaş. Örnek veriyorum, bir kağıt bulayım hemen gençler. Şöyle bir A dört kağıdı aldım. Bu kağıdı şu kenar boyunca döndürürsem, bakın bunu böyle döndürdüğümde bir silindir oluşuyor. Bunun taradığı kısım ve silindirin yüksekliği burası, yarıçapı da burası oluyor. Yani bu arkadaşın yüksekliği beş, yarıçapı ne olacak? yedi olacak. O zaman benden bunun hacmini istiyordu. Taban alan yani pi r kare çarpı yükseklik idi bizim hacim bağıntımız. Yarıçapımızı vermiş yedi, pi'yi de üç vermiş. üç çarpı yedinin karesi çarpı beş diyorum.
üç çarpı kırk dokuz çarpı beş diyorum. beş kere üç on beş. Şöyle kırk dokuz ile on beş çarpalım. İşlem hatası yapmayalım. beş kere dokuz kırk beş. beş kere dört yirmi. dört daha yirmi dört. bir kere dokuz dokuz. bir kere dört dört topluyoruz. beş, üç, yedi, yedi yüz otuz beşmiş gençler. Yani cevabımız aha da Adana'ymış. Unutmuyorsunuz, eğer bize A B kenarı etrafında dolanıyor deseydi bu A B arkadaşımız bizim yüksekliğimiz olacaktı. beş yarıçapımız olacaktı. Bu şekilde dolanmış olacaktı. Çok da uzatmayalım. Bir sonraki sorumuza geçelim. Diyor ki yukarıda yarıçapı beş santimetre olan dik dairesel silindir şeklindeki kalem kutusu verilmiştir. Tamam. Yarıçapını da vermiş. Kalem kutusunun üzerine kenarları doğal sayı olan kare şeklinde etiket yapıştırılıyor. Tamam. Kalem kutusunun hacmi yedi yüz elli santimetre küp demiş. He. Şimdi hocam biz hacmi pi r kare çarpı yükseklikle buluyoruz ki bu yedi yüz elliymiş. Bana yarıçapı vermiş ama yüksekliği vermemiş. Ben buradan yüksekliği her türlü bulurum hocam. Pi üç al demiş. Yarıçapın beş, beşin karesi yirmi beş çarpı yükseklik yedi yüz elli. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş yaptı. yetmiş beş ile neyi çarparsam yedi yüz elli yapar? on. Yani benim yüksekliğim kaçmış gençler? on imiş. Burası on. Hocam niye bulduk bunu? Muhakkak işimize yarayacak. Diyor ki kalem kutusuna yapıştırılan etiketin bir kenarı on diyor. Tamam. Olduğuna göre kalem kutusunun etiket yapıştırılmayan yan yüzeyinin alanı kaçtır? He. Şimdi hocam e, bu etiket heh, kare şeklinde demiş. Çünkü bir kenarı vermiş, diğer kenarının olduğunu bulamazdık. Bulmak için bize ek bilgi vermesi gerekirdi. Bunun bir kenarı on sa bunun alanı yüz. Bana kalem kutusunun etiket yapıştırılmayan yan yüzeyinin alanı diyor. Ben şimdi silindimin yan yüzeyini şöyle çizdim. Yükseklik lazım oldu mu? Oldu bak. Bunun yüksekliği on. Bunun taban çevresi iki pi r'den iki çarpı üç çarpı beşten otuz. Yani bunun alanı on çarpı otuzdan üç yüz oldu. Bunun içine şöyle bir etiket yapıştırmış bu arkadaş. Etiketinki de yüz. E tamamı üç yüz. E üç yüzden yüz çıkartırsam ne olur arkadaşım? iki yüz olur benim geri kalan alanım diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki Mustafa Hoca öğrencilerin üç boyutlu cisimleri daha öğretmek için ödev olarak üç boyutlu cisim maketleri tasarlamalarını istiyor diyor. Tamam. Efe ödev olarak yukarıda verilen cami minaresini silindir ve koniyi kullanarak yapıyor diyor. Tamam. Efe kartonları kullanarak yaptığı maketin dik dairesel silindir şeklindeki bölümünün Dik dairesel silindir, yani şu arkadaşımız e, yüzeyini renkli kağıtla kaplamak istiyor diyor. Tamam. Verilen bilgilere göre kaç santimetre kağıt gerekir demiş. Şimdi hocam bu silindir arkadaşımızın yarıçapı sekiz. Şimdi ben bunun yan yüzeyini kaplamak istiyorsam yüksekliğe ihtiyacım var. Onu nereden bulacağım? Bak şu arkadaşımız koninin dik yüksekliği, cisim yüksekliği sekiz, on yedi, ne olacak hocam burası on beş. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden yüksekliği buldum. Buranın tamamını otuz sekiz vermişti bana. on beşi atıyorum hocam. Bana o zaman bu silindirin yüksekliği kaç kaldı? yirmi üç kaldı. Olayım bitti. Ben bu silindirin şöyle yan yüzeyini çizdim. Bu yan yüzeyin yüksekliği yirmi üç. Şimdi geldi taban çevresini bulmaya. iki çarpı üç çarpı yarıçapım sekiz. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz. Yani yirmi üç ile kırk sekizin çarpımı bana burayı verecek. Hemen çarpıyorum. kırk sekiz çarpı yirmi üç dedim. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere dört on iki, iki daha on dört, iki kere sekiz on altı, iki kere dört sekiz, bir daha dokuz, dört, onun sıfırı elde var bir, on bir, bin yüz dörtmüş. Ay vallahi yanlış deme yaptım zannettim. Cevabım Denizli çıktı gençler. Sıkıntı yok. on tane yeni nesil sorumuzu çözdük. Bir sonraki videoda bir on tane daha yeni nesil soru çözeceğim sizlere. Böyle değişik değişik soru tipleri var. Onları halledeceğiz. Ve konularımıza noktayı koyacağız gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sınava şurada bir hafta kaldı. Son beş gün çözebileceğiniz zaman bol bol soru çözün. Bol bol deneme çözün. Bayramda elinizden geldiğince genel deneme çözmeye çalışın. Günde iki tane. Ve akşamları da bol bol eksik olduğunuz konulardan soru çözerek halletmeye çalışın gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.